Merhaba. Bugünkü eserimiz yine Falih Rıfkı Atay'ın bir başka anı kitabı Ateş ve Güneş olacak. Eser Hürriyet Gazetesi'nde Hürriyet Gazetesi'nce dağıtımı yapıldı diğer eserleriyle birlikte. Demek ki bir zamanlar gazeteler ve özellikle Hürriyet Gazetesi ne kadar yurtseverce ve Türk halkına aydınlatmak üzere hizmetler görüyormuş. Ne acı bugünkü hazin sonu. Magazin gazetesinden ve suya sabuna dokunmayan, kendi çıkarlarını gözeten şahsi bir gazete olmaktan öteye gitmiyor artık. Falih Rıfkı Atay'ın Ateş ve Güneş adlı eserinden giriş kısmını okuyorum. Savaşın başlangıcından itibaren Sina Çölü'nde, Filistin ve Suriye'de birçok olay yaşandı. 1914 yılında Süveyş Kanalı'na hücum eden Türkler, önce Gazze ve Birusep hattına, sonra Şeria çölleriyle Filistin yerleşim bölgelerine, en sonunda da Amanos dağlarının eteklerine çekildiler. Belki harita üstünde bile takip etmediğimiz bu uzun macera, Anadolu'nun en büyük eserlerinden biridir. Mısır seferinin kanal keşiflerinden ateşkese kadar 4 safhası vardır. Çöldeki savaşlar, Sina cephesindeki savaşlar, Filistin'deki geri çekilme ve savunma, Suriye'deki bozgun. İkinci Gazze taarruzunun sonuna kadar harekata Bahriye Nazırı Cemal Paşa, Filistin'in geri çekilmesine Müşir Falkenhayn Paşa kumanda etti. Suriye bozgununa uğrayan Müşir Liman Paşa'dır. Bütün bu savaşlarla komuta kademelerine ait fenni tenkitleri harp tarihlerinde okuyacağız. Her sabah güneşiyle yeniden tutuşup yanan sonsuz, yolsuz ve susuz bir çölde bir avuç Anadolu halkıyla Mısır'ı fethe gitmek, yumuşak kum üzerinde portatif tahta yollarla ağır topların sevkini düşünmek, Amanos ve Toroslar'da iki defa felce uğrayan tek bir hatla şu büyük memleketin nihayetinde böyle bir sefere başlamak ne kadar doğru idi.
Başarılı olsak ne fayda görecektik? Başarılı olamadık, ne zarar gördük? Kanal, Aden, Irak, Kafkasya, Romanya, Galiçya ve Makedonya cephelerine Anadolu'nun hangi esrarengiz insan kaynaklarından asker gönderdik? Daha böyle kim bilir ne kadar soru var ki ben hiçbirinin cevabını bulamıyorum. Mısır seferi girişimlerinden ne çıkarımız olduğunu birçok kez kendi kendime sormuştum. Eğer Enver Paşa'nın prensibine hak verenler varsa, ilk keşif taarruzundan sonra İngilizlerin Mısır'da savunma gücünü 80 bin kişiye çıkardıklarını söyleyebilirim. 1332 senesinden beri şu cümleyi dilimden düşürmüyordum. Artık ne veriyorsak Anadolu'nun canından veriyoruz. 4,5 senedir yoluma düşen vilayetlerde 8 kez seyahat ettim ve şu itaatkar kaynağın 8 çatlaktan yavaş yavaş sızıp sona erdiğini kendi gözümle gördüm. Savaşlar ve açlık onu iç tarafından ve 8 cepheden daha fazla harap etti. 4,5 senelik işlerimizde bütün dertlerimiz ve çarelerimiz, kusurlarımız ve meziyetlerimiz, zaaflarımız ve güçlerimiz var. Ulu orta araştırıp bulmalıyız. Şimdi hiç kimsede böyle bir heves göremiyorum. Ve son feci tecrübe yıllarının bile bizim için son ders olduğuna kani değilim. Şu küçük kitapta nesir yazan birisi ne yapabilirse ben de onu yapmaya çalışacağım. Savaşta ordunun bıraktığı iz yanında bir de milletin bıraktığı iz vardır. Planlar insanları hangi fedakarlığa davet etti? İnsanlar bu davetin arkasından nasıl gitti ve kendilerini ne kadar feda ettiler? İşte memleketin sanatkarları milletin bıraktığı bu izin peşinde yürür ve yol üstünde unutulup kalmış isimlerle menkıbeleri arar. Hükümetin savaşını milletin savaşından ayırmalıyız. Yanlış karar veren bir kumandanla o karar için can veren bir köylü aynı çerçeve içinde görülemez. Şimdi hepimiz ümitlerimizi Avrupa'nın verdiği kısa bir hüküm etrafında topluyoruz. Türkler kahramanca savaştı. Türkiye şarkta bir güçtür. Bu hükmü seferden sefere koşan Anadolu kasabalarına borçluyuz.
Biliyorum ki Medine savunması savaşın sonucuna nazaran Çığtave gibi, Emden gibi beyhude bir eserdir. Bir ordu harekat uzmanı olmadan düşünebiliriz ki İstanbul'dan Aden muhasarasına karadan 3000 piyade göndermek gülünç bir şeydir. Fakat böyle düşünmek ve bilmek neye yarar? Siz 1332 Mayıs'ında Medine'de ateşkes günlerine kadar toprakları kavuran güneş altında hasta hasta çarpışanları düşünün. Aden seferine basit bir seyahat gibi itaat eden 3000 Türk'ün kalplerindeki sırrı hatırlayınız. Dünyanın bir köşesinde kendi kendine yaşam süren Anadolu, kiminden kar, kiminden güneş eksik olmayan 8 sınırda esrarengiz varlığının destanlarını yazdı. Çölü görüp anladıktan sonra Sina ve Filistin savaşlarının Çanakkale savunmasından daha önemsiz olmadığına inandım. Çöl, coğrafyanın bize öğrettiği sıradan topraklardan ne kadar başkaysa, çöl savaşı, çöldeki ölüm, çölün kahramanlığı ve tahammülü bile o kadar özeldir. Dümdüz kum üzerinde bir ordu kendini, hareketlerini, gücüyle araçlarını düşmandan çok zor gizleyebilir. Bazen de hiç gizleyemez. Çölde siper savaşlarının bütün silahları var. Fakat bütün kolaylıkları yoktur. Çölde insan susar, fakat su bulunmaz. Orada bir günlük güneş bizim bütün bir yaz süren güneşimizden daha kızgındır. Bütün bir mevsim yol alsanız, gece basmadıkça gölge, Allah göndermedikçe yiyecek bulamazsınız. Çoğu hurma ağaçlarının gölgesi kendi gövdesinin yarısını bile örtmez. Bedevilerin birçoğu yolcu atlarının gübrelerinden ayırdıkları arpa taneleriyle yaşarlar. Akşamları bütün gönüllere Anadolu çeşmeleriyle köy söğütlerinin hüznü çöker. Ne o yol bu ayaklar için, ne o hava bu göğüsler için, ne de o cesaret bu cesurlar içindir. Ayak üstünde göğüs göğüse çarpışan eski cengaverlerin resimlerine baktıkça, şu askerler şimdiki kahramanlardan kaç kere daha kahraman derim. Boş çöllerde yanık yüzlü köy erkeklerine bakarken bu soruyu 1000 kere sordum.
Çöllerde o kadar güç yürünüyor ve öyle rastgele şeyler yaşanıyor ki, ölümle düşman bu zahmet yanında hiç kalır. Oysa anavatanın bağrından kopan bir yığın erkek önce bütün memleketi, sonra 350 kilometre genişliğindeki çölü aştı ve kanal dibinde İngilizlerin demirden, siperden, bin çeşit savunma şeklinden oluşan korkunç cephesiyle çarpıştı. Gerçekten ne bu insanlar ne de bu azametli macera birkaç resmi tebliğ içinde unutulmayı hak eder. Çölden dönenler Gazze'den Biruseb'e kadar süren uzun cephede aylarca dayandı. Kaç kere seyrek Türk safları üzerinde tekrar galebe güneşleri söndü. Savaşın başlangıcında herkes sanıyordu ki Anadolu'da güç ve kuvvet, ne de boşalmış köylerde ve kasabalarda insan ve hayat var. Bugün de aynı fikirde değil miyiz? Gerçek şu ki Anadolu'yu hiç tanımamışız. Bizim sevdiğimiz, acıdığımız, bildiğimiz gibi bir Anadolu yoktur. Köyler ne bizim merhamet ettiğimiz gibi bedbaht, ne de bizim anladığımız şekilde memnundur. Bunların bizim gözlerimize kapalı, dedikodularımıza yabancı, bizim kalplerimizden uzak, sırra ve keramete benzer bir varlığı olduğuna 4,5 seneden beri damla damla inandım. Genç şairlerimiz şiirlerinde yeni edebiyatın memleketine ve milletine benzer bir Anadolu ve bir halk anlatıyor. Okuduğumuz resmi tebliğlerin her satırında menkıbeler, kahramanlar, sanat için yeni renk ve yeni sesler dolu bir alem saklıdır. Edebiyatımız şişireceği yelkenlere inmeyen bir deniz rüzgarı gibi daima havadan serseri ve yüksek geçiyor. Beyhude ıslığından başka hiçbir etkisini hissetmiyoruz. Şüphesiz burada bütün günah şair ve yazarlarımızın değildir. Bir kalem, tüfek namlusu gibi istenilen yöne karşı kullanılamaz. Gayet hassas bir iğne gibi kendi mukadder cihetini arar. Ne tarafa çevirirseniz titreyerek, endişe ederek bu mukadder istikamete yürür.
2 sene önce bir gün Suriye'de mevki sahibi bir askerle konuşuyordum. Bana dedi ki, siz gençler ne tembelsiniz, hiçbir şey yazmıyorsunuz. Çanakkale'ye bir torpide şair ve ressam gitti, daha bir kitap bile görmedik. Siz niçin gençleri serbest bırakmıyorsunuz, dedim. Memlekette çalkantı ağır basıyor. Kimseye Erzurum'dan, Basra'dan söz ettirmiyorsunuz. Herkesten şikayetsiz, endişesiz şeyler istiyorsunuz. Halbuki Çanakkale bile bir taraftan ne büyük bir çalkantıdır. Sonra devam ettim. Mesela ben yazabilir miyim? Mesela siz, gözlerini kaldırıp düşünde canlandırdı. Medine, çöl, iki demir ray, bir tarafında ufak bir tepe, tepenin üstünde bir nöbetçi, mesafeler. İçin için güldüm. Çünkü bu nöbetçi bile resimde görüldüğü gibi değildi. İçi müebbet Kerbela gibi feci, sürekli bir ümitsizlik hikayesiydi. Yine bir gün savaş menkıbelerini yazmak için toplanan bir heyetin arasında bulunuyordum. Genel karargahın arzusu gayet saftı. Cephe kahramanlarının hayat hikayelerini toplamaktı. 2 kişi Irak cephesine, 2 kişi Avrupa cephesine gidecekti. Bu şüphesiz savaş edebiyatı değil, muhabir edebiyatı olacaktı. İnsan bir iklim parçasından bile ne uzun günlerden sonra lezzet alabilir. Gözlerinden ruha ne uzun yol var. Flandre'yi 2 gün adım adım gezdim. Ne kendimi, ne vatan için feda etmiş Belçika ordusundan, ne cesur Alman ordusundan bir şey tattım. Burası dünyanın mamun tabiatlı insanlarla, gam ve keder arzusuyla meskun bir köşesinden ibaretti. Halbuki kim bilir Flandre'nin ne lezzeti var. Flandre ne kadar kan ve ne kadar gönül işi var. Suriye ile Filistin'de cephelere, şehirlerden az temas ettim. Eğer milletin eseri bende ruhuma işleyen bir saygı uyandırmasaydı, savaş kitabını hiç yazmayacaktım. Yalnızca seyahat notlarımın üzerinde çalışacaktım. Fakat şimdi buna gerek duyuyorum. İşittim ki savaşta 3 milyon insan kaybetmişiz. Bu bedbaht insanların cesetlerini şimdiki sınırlarımızın ne kadar ötesinde bıraktık. Birkaç yeni devlet, kanları henüz kuruyan Türk naaşları üzerinde taç giydi. Öyle talihsiz ölüler ki ne isimlerini ne de mezarlarını biliyoruz. Ben ateşte ve güneşte can verenleri en hafif yağmurla silinecek bir kitaba kazıyorum. Hatıralarımı zorla topladım. Çünkü aylardan, yıllardan sonra hepsi soluk, zayıf, cansız kaldı. Fakat böyle hallerde bile hiç olmazsa sanatın henüz gidip görmediği gibi bir toprağın haberi, kokusu ve müjdesi var. Daha faydalı olsun diye payitahttan kanala kadar bütün yol üstünü yazıyorum. Çölün anlayabildiğim kadar coğrafyasından, öğrenebildiğim kadar yaşantısından bahsettim. Kitapta birçok önemsiz meçhul isimler geçiyor. Bu isimleri ayrı ayrı gösteren bir haritayı da cildin sonuna ekleyeceğim. Falih Rıfkı Atay, Büyük Ada, 15 Kasım 1918. <clears throat> Evet, bu Ateş ve Güneş adlı anı kitabından daha sonra yine tekrar bazı bölümleri seslendireceğim. Ondan önce Falih Rıfkı Atay hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Çok uzun bir yaşamı var Falih Rıfkı Atay'ın. Daha doğrusu uzun değil, 71 yıllık bir hayat hikayesine çok ömürler sığdırmış, iki devlet sığdırmış, efendim binlerce cephe, binlerce asker, yüzlerce komutan sığdırmış. Ne ateş çemberleri kalmış yaşamadığı, ne hüzünlü hikayeler. Bu kadar büyük bir yazardan tabii ki iki yayında bahsetmek doğru olmaz. Daha sonraki bölümlerimde de devam edeceğiz. Falih Rıfkı Atay İstanbul'da doğdu. <clears throat> Yıl 1894'tür. Padişah II. Abdülhamit'tir. 1906'da Mercan İdadisi son sınıf öğrencisiyken okula gittiği gün 31 Mart olayı patlak verdi. 31 Mart olayını hatırlıyorsunuz. Gerici isyan da bu. Efendim o zaman da Din Elden Gidiyor adlı İngiliz kışkırtmasıyla emperyal bir iç savaş sahnelendi. Ülkemizde her vakit yaşandığı gibi. 31 Mart olayında kendisi de saldırıya uğrayan Falih Rıfkı, olayı 10 gün süren bir yılgın tedhiş olarak anlatmış daha sonra. Bu gerici ayaklanmayı bastıran İttihat ve Terakki'yi alkışlamış ve onları gözünde bir kahraman olarak görmüştür. Bundan sonra İttihat ve Terakki yanlısı olarak görüyoruz Falih Rıfkı Atay'ı. 1912'de Darülfünun Edebiyat Fakültesinden mezun olmuş. 30 Ocak 1912'de yayınlanan Milli Bir Dert adlı yazısında vatanperverlerin geçmişten ders almaları gerektiğini savunmuş. Hemen hemen her Osmanlı aydını gibi Balkan yenilgisiyle büyük bir moral çöküntüsüne uğramış. Ve bundan sonraki yazılarında Anadolu'yu kurtarmak için olması lazım gelen, yapılması lazım gelen konularında durmadan didinmiş. 1913'te Edirne'nin geri alınmasının ardından yazarlığını yaptığı Tanin Gazetesi'nin görevlisi olarak bu şehre gitti. Edirne Mektupları adlı yazıları yayınlanmaya başladı Tanin Gazetesi'nde. Bu mektuplarda, bu köşe yazılarında Türklere yapılan zulümlere ve Türk subaylarının kahramanlıklarına işaret etti. Daha sonra Talat Paşa'nın Bükreş'e yaptığı ziyarette ona eşlik etti. Gözlemlerini yine Tanin gazetesinde yayınladı. Osmanlı Devleti'nin Ağustos 1914'te Almanlarla ittifak yaptığı günlerde Talat Paşa'nın yanındaki görevinden ayrıldı ve Birinci Dünya Savaşı'na yedek subay olarak katıldı.
Suriye cephesinde görevlendirilen Cemal Paşa'nın özel katibi oldu. 1914-1917 yılları arasında Kanal cephesinde bulundu. Bu görevi sırasında Halide Edip Adıvar'la birlikte Suriye'de yeni okullar açılmasına destek oldu. Ermenilerin zorunlu göçü olmak üzere pek çok olaya tanıklık etti. Cephe dışında yaşanan gelişmeleri, Arap vilayetlerindeki durumları gözlemleme olanağı buldu. Suriye ile ilgili anılarını Zeytin Dağı adlı anı kitabında topladı. 1918'de Cemal Paşa'nın istifası üzerine o da görevinden ayrıldı. Falih Rıfkı Atay, Osmanlı Devleti'nin çöküş, parçalanış ve ardından Milli Kurtuluş Savaşı ve sonra da Türklerin zaferiyle biten bir savaşın sonunda yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin her safhasına tanıklık etmiş, içinde bulunmuş, fikir yazılarıyla emperyalizme karşı savaş açmıştır. 1971 yılında ani bir kalp kriziyle ölümüne kadar Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerine aklı, yüreği ve yazılarıyla tam anlamıyla siper olmuştur. Koskoca bir imparatorluğun neden yerle yeksan olduğunu, neden çöktüğünü hem yaşayarak hem gözlemleyerek hem okuyup hem de yazarak çok iyi özümsemiş. Bu nedenle yeni kurulan Cumhuriyet'in çağdaş medeniyet ülkeleri içinde yer alabilmesi için tam bağımsız, özgür ve güçlü olarak ayakta kalabilmesi için var gücüyle mücadele etmiştir. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı ve sonrasında ölümüne kadar yanından ayrılmamış, gözlem ve anılarını Çankaya adlı kitabında toplamıştır. Çankaya adlı kitabı ayrı bir değerlendirmeye tabi tutmak gerekiyor tabii ki. Onu ondan burada bahsedemeyiz. O çok çok önemli bir eser. Efendim, Falih Rıfkı Atay edebiyatın her türünde çokça eser vermiştir.
Onun eserleri okunmadan ne Osmanlı Devleti, ne Türkiye Cumhuriyeti, ne de Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk tam olarak anlaşılamaz ve asla da bu konularda hüküm verilemez. Ne yazık ki artık tarihçilikte bilgisi olmayan efendim cahil ve ağzı laf yapan, laf kalabalığıyla çıkar gruplarına hizmet eden kişilerin eline kaldı. Hiçbiri bu eserleri okuyup, iyi tahlil edip gözlemleyememişlerdir. Tabii okusalar bile hangi pencereden baktıkları, hangi bilinçaltıyla efendim hüküm verdikleri de önemli. Her okuyanın da yurtsever olacağını, Atatürk Cumhuriyeti'ne ve Atatürk'ün devrimlerine bağlı kalacağını, halkına ve ülkesine hizmet edeceğini bekleyemeyiz. Çünkü kişinin ahlakı, efendim aldığı terbiye, genleri de çok çok önemli. Hani burada ırkçılık olarak söylemiyorum genleri derken, aileden gördüğü terbiye, aileden gördüğü ahlak terbiyesi ile ilgili bir konu bu genler derken. Çünkü ailenin yaptığı yanlış değer, verdiği yanlış değerler ve yanlış davranışlar, yanlış yerde olmaları maalesef evlatlarına da aktarılabiliyor. Ben bu hükmü Cemal Paşa'nın mahdumlarından torunu Hasan Cemal'de görebiliyorum ne yazık ki. Türk halkı bugünleri, devletinin özgürlüğünü, bugünkü devletini, özgürlüğünü, değerini çok iyi bilmeli. Hele yaşadığımız coğrafyada göçmen krizi adı altında parçalanmış, yok olmuş devletlerin halklarının nasıl ölüm kalım savaşı verdiğini, nasıl denizlerde boğulduğunu, nasıl aşağılandığını, nasıl sersefil olduğunu görüyoruz. Bu nedenle gerçekten tarihine sahip çıkmalı. Bu halkların, bu ülke insanlarının yaşantılarından kendisine pay çıkarmalı. Devletine çok çok dört elle sarılmalı. Bunu yapabilmek için de geçmişini ve tarihini iyi bilmek gerekiyor. Özgürlüğünün kıymetini çok iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü kendisine Cumhuriyet, Türk halkına Cumhuriyet altın tepside Atatürk ve Türk Cumhuriyeti'ni kuranlar altın tepside armağan olarak sundular. Fransız Cumhuriyeti kendi halkının tırnaklarıyla kazınarak elde edildi. Ama bizde Cumhuriyet büyük önderimiz, büyük liderimiz, büyük devlet adamı, büyük asker Mustafa Kemal Atatürk'ün milleti için bir armağanı olarak altın tepside sunuldu. Bilirsiniz armağanlara pek değer verilmez. İnsan kendi emeğiyle kazandığına daha çok değer veriyor. Bu nedenle ben şunu söylemek istiyorum. Her unutuş, her unutma, her ilgisizlik, her vasıfsızlık kendini tekrar felaketli günlere sürükler. Bireyleri de, toplumu da, ülkeyi de. Falih Rıfkı'nın eserlerini tanımaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar.